Merhaba dosto, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Sosovalue projesinden ve platformundan bahsedeceğim. Burada bizler nasıl ücretsiz bir şekilde, tamamen ücretsiz bir şekilde nasıl airdrop kazanacağız, bunlara size adım adım uygulamalı bahsedeceğim. Önce dostlar sizlere gerekli linkleri bırakıyorum. Bu link üzerinden sizler de Sosovalue platformuna dahil olabilir. Benim yaptığım işlemleri sizler de yaparak buradan güzel airdroplar kazanabilirsiniz demek istiyorum. Hemen dilerseniz ufaktan şöyle bir videoya geçelim. Burada dostlar linke tıkladığımızda yukarı kısımda kayıt ol butonu var. Kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada ister e-postanız ile veyahut da telefon numarası, telefon numarası falan bağlanmak istemiyorsanız cüzdan adresinizle de bağlanabiliyorsunuz. Ben burada size önerdiğim cüzdan adresi üzerinden, yani MetaMask üzerinden bağlanmanızı tabii ki öneririm. MetaMask üzerinden bağlandıktan sonra hemen diğer adımlara da ufaktan geçelim. Soso platformumuzun içerisine girişimizi gerçekleştirdik. Şimdi bizler burada neler yapacağız? Bizler burada dostlar çeşitli sosyal medya görevleri var. Bunları yapıp bizler buradan X P yani pointler kazanabileceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi benim bu zamana kadar kazanmış olduğum X P burada. Buradaki sosyal medyaları yapıp buradan X P kazanacağız. Burada kazandığımız X P'ler airdrop bitiminde soso token'e dönüşecek ve buradaki tokenlar zaten hali hazırda listeli. Burada borsa üzerinden buradan satış işlemlerini gerçekleştirebileceğiz. Hemen şunu da söylememde fayda var. Burada günlük girişler var dostlar. Her gün girdiğinizde burada sizlere bin adet X P veriyor. Yani bin adet puan veriyor. Buradaki puanlar da dediğim gibi yan tarafa ekleniyor. Buradaki sosyal medya görevleriniz Twitter üzerinden olacaktır. Burada Twitter üzerinden retweet veyahut da post paylaşımı gibisinden, e, Soso'nun sizlere verdiği görevler var. Bunları yapacaksınız. Bunları yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi iki bin adet X P kazanacaksınız. Yani her yaptığınız görevden X P kazanacaksınız. Şöyle aşağı doğru indiğimizde farklı bir şey yok. Burada başlangıç paketi var. Buradaki başlangıç paketi şu an ben bu görevleri yaptığım için bende görünmeyecek. Ama siz yeni olduğunuz için sizde bu görünecektir. Buradaki başlangıç paketinde bayağı bir görev var. Buradaki görevleri yaparaktan da tabii ki sizler X P puan kazanacaksınız demek istiyorum. Şunu da belirtmemde fayda var. Hemen şöyle aşağı indiğimde sizlerin burada referans linki var. Referans linkinizden eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınızı siz de Sosovalue platformuna dahil edebilir ve buradan yaptığınız referanslar başına da X P kazanabiliyorsunuz. Bu Sosovalue Dostlar, ikinci sezon airdrop'u birinci sezon airdrop'unda ciddi manada güzel kazançlar sağlayan arkadaşlarımız oldu. Ve ikinci sezonda da ben Sosovalue'yu yakından takip ettiğim için söylüyorum. İkinci sezon airdrop'unda dostlar güzel bir şekilde airdrop atacağına kesinlikle eminim. Twitter üzerinden veyahut da farklı platformlar üzerinden Sosovalue'yu takip ediyorum demek istiyorum. Bizlerin yapacağı tek şey arkadaşlar, buraya gelip günlük görevleri yapmak ama kesinlikle aksatmadan yapmak. Çünkü şöyle bir şey söylememde fayda var. Hani günlük bir iki üç dakikanızı buraya ayırın. iki üç dakikanızı ayırdıktan sonra buradaki sosyal medya görevlerinizi yapın ve buradan X P'lerinizi arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle toplayın. Çünkü airdrop sonu geldiğinde buradan güzel kazanan arkadaşlarımız olacak. Belki de sizler de güzel kazanacaksınız. Ve buradan keyifle buradan soso tokenlarımızı alacağız ve listeli olan borsaya göndereceğiz ve buradan güzel kazançlarımızı sağlayabileceğiz demek istiyorum. Videonun açıklamalar kısmında dostlar gereken linkleri sizlere bırakıyorum. Kesinlikle ama kesinlikle Sosovalue projesine dahil olun demek istiyorum. Bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.